Ee, şöyle de diyorlar. Ee, işte yapmıyorsa sevmiyordur. Yapmıyorsa adam değildir. Yapmıyorsa zayıf adamdır. İşte dur ben bir kırılayım, bir sitem edeyim, ona bir küseyim, laf sokayım, belki biraz tehdit edeyim. İşte sen de erkek misin, ne biçim erkeksin diyeyim, onu biraz aşağılayayım. İşte belki o zaman benim istediğimi yapar. İşte bu yaklaşım arkadaşlar oldukça saygısız bir yaklaşım. Ve bu sizin erkeğin kalbiyle hiçbir şekilde bağ kuramadığınızı gösteriyor. Eğer siz bu şekilde yaklaşıyorsanız. Ve erkeğin kalbiyle bağ kurmak kadının işidir. Çünkü duygularda, duygular konusunda daha iyi olan taraf genellikle kadındır. Tabii ki bazen roller değişebilir ama genelden bahsediyorum. Ve erkeğin kalbiyle bağ kurma işini sadece kalbi açık bir kadın yapabilir. Kalbi açık bir kadın olmak da kalbimizde büyük korkuların olmaması demek.